Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün dört Nisan Pazar. Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün baktığımız zaman kalabalık bir programımız var. Yine beş e, ayrı yerlerde beş yarış var. Bir Singapur'a gideceğiz sabahleyin. Ar- arkasından bir İzmir seyahati. Adana, tabii bir de arada bir İngiltere'yi de karıştırmayalım. Bir de en son Amerika'ya gidip orada biraz e, en azından e, günümüzü gün yapalım diye beş tane yer. Yani seç beğen al arkadaşlar. Üçü farklı ülke. Tabii bir tanesi de Türkiye. Toplam dört ülkede yarışlar var bugün. E, güzel yarışlar var. Tabii e, arkadaşlar şimdi şöyle bir durum da var. Herkesin bütçesi bu bütün koşullara yetmez. Ha, zevkinize oynayacaksanız iki liralık üç liralık yapın. <laughs> Ama kalkıp da hepsine birden e, dayanmayın. Yani kimsenin gücü yetmez arkadaşlar. Bu işlerin hani bunu ben aman oynayayım da kaçırmayayım hesabı yapmayın. Her gün koşu var. At yarışı bitmiyor. Eskiden de o haftada üç kere yarış olurdu. üç tane yarış seçerdik. E, onlara oynardık. Ama şimdi görüyorsunuz günde beş tane yarış var arkadaşlar. Yani dile kolay. Bir de bazıları da çift altılı. Yani o yüzden hiç gözünüzü korkutmayın. Gözünüze kestirdiğiniz altılılar oynayın. Yani kalkıp da bunun dışında oyun oynamayın arkadaşlar. Ee, tamamen keyfi olsun. Yani illa tutacağımızda bir şey yok. Hiçbir şeyin garantisi yok. En azından bunu belirteyim yani. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Kısa bir şey söyleyeyim. Ya en basit söyleyeyim daha doğrusu. Ee, Cumartesi bugün ne günlerde karıştı. Cumartesi günü bu son düzlük program var. Eray'ın atı koştu. Eray'ın atı koştu. Orada bir sürpriz yaptı. Neydi onun ismi? Ee, üçüncü ayakta mı ne bir at vardı dişilerden. Ee, yorum yaparken atı atı için kendi ne konuştu biliyor musunuz? Eğer izleyen varsa veya YouTube'da bunun tekrarını gösteriyorlar. Ee, söylediği tek kelime işte yarış, bizim atımız çimci, işte çim yarışlarımız da olduğu için ileride işte arada boşluk geçmesin diye en azından kondisyon açısından bu yarışı koşturuyoruz diye bir kelime konuştu. Yani bu kadar yanıltıcı kelime olabilir mi ya? Gittiği hiç alakası olmayan atları tek veriyor. Buradan yani insanları bir, bir yandan da hani kendine hesapta akla şeyi çıkardı. Yani ayıp yani, at saklanır da bu kadar mı saklanır yani? Anaşvilli diye bir at vardı arkadaşlar, ben onu söylüyorum. Yani e, kendi çünkü kendi atları. Adam kalktı ayrıca o konuşmayı yaptı ki yani kimse o atı oynamasın diye, kendileri oynasın diye. Şimdi gidin kendi kuponlarına hepsinde ekip olarak banko durup. Yani bunu ben e, eminim, fazlasıyla da eminim arkadaşlar. Neyse görüyorsunuz işte nasıl at saklanıyor, nasıl at e, gizleniyor. Yani en azından oradan görebilirsiniz. Gelelim bugünkü yarışlara. Tabii arkadaşlar bugün Adana ve İzmir yarışımız var. E, her ikisi de videosu yayında. E, gün içerisinde de bu Amerika yarışlarını da ben sizlere yetiştirmeye çalışacağım. En azından bunu da belirteyim. Bu da e, hafta sonu olduğu için, pazar günü olduğu için en azından bu da e, herkese yayında. Ama hafta içi Amerika yarışları sadece katıl butonuna tıklayarak üyelik yapan arkadaşlar için, sizler de en azından kanala katkıda bulunarak e, bu üyelikten faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Günün birinci koşusu yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağı olan bu koşuda Bir maiden dişilere ait dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışına baktığımız zaman ben en azından bugün rakiplerine oranla biraz daha avantajlı olan, her geçen gün formunu da yükselten üç nolu S S Hatun, bu sarraf temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la start alacak olan bu safkanımız en azından e, bu apranti sayesinde bir üç kiloluk bir avantaj da elde etti. Yani normalde elli sekiz kilo koşması gereken elli beş kilo koşuyor apranti kilo indiriminden. E, ben de bunun avantajıyla zaten formu da her geçen gün daha iyi gidiyor. O yüzden üç nolu S S Hatun benim yedili plase üçlü ganyan ayağının banko ismi. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Bir portakal çiçeği adına koşulacak olan bir kısa vade yedi dört ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre çim koşusuna sekiz tane safkanımız start alacak. Benim öncelikli olarak şans verdiğim ilk isim üç nolu Arda Şah olacak. Bu Perfecto temsilcisi Akın Sözen ile yüz seksen beş gündür koşmuyor ama safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Urfa'da Doğu illerinde hazırlıklarını tamamlayan bu safkan bugün Adana'da start alacak. Eğer bu safkanı şöyle bir not vereyim, ayrı bir not. Yani eğer bu safkan bir yirmi yirmi beş gün önce bir yarış koşmuş olsaydı inanın ben bu safkanın yanına at yazmayı kesinlikle düşünmüyordum. Onu da belirteyim. Yani o kadar güvendiğim safkan. Ama bugün işte bir yüz seksen beş gün e, ara vermesi, bir de yarışın bin üç yüz metresi. Gerçekten ben geçen gün hatta bir e, burada bir şey konuştum. Kısa mesafe mi atı yorar, uzun mesafe mi? İşte kısa mesafelerde de e, şişebilir at. Hani çünkü yarış başka, galop başka. İnanın çok fark ediyor. E, şişebilir yani at, bakarsınız e, fazla sıkıştırmayabilirler de. E, o zaman da farklı atlar gelebiliyor. O zaman rakiplerini yazmak gerekebiliyor arkadaşlar. Bu yüzden benim önerebileceğim e, ilk rakip iki nolu Nestor olacak. Tırnağın ucunda olan bir safkan. Çim pistinde etkili ismi. Bu mesafelerin de etkili ismi. Lionheart'ın güzel temsilcisi Ahmet Çelik de bana göre ilk ciddi rakibi. Daha sonra yedi nolu Vahşi Kız. Bu safkan kum, çim, mesafe hiç ayırt etmeyen e, nadide bir safkan. Gerçekten Müslüm Çelik'le start alacak olan bu safkan yine formunun zirvesinde bu yıl ikide iki yapan bir ismi. Ben muhakkak çim pistinde zaten e, koşan bir isim yazacağız ve son olarak da son yarışın çimde kazanan, çimin ne kadar etkili bir safkanı olduğunu gösteren bir nolu Hafo. Özcan Yıldırım'dan yazabileceğimiz son isim. üç, iki, yedi, bir. Benim bu ilk ayak için önerdiğim safkanlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde burada da bir handikap on altı dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında e, burada on bir safkan pardon on iki safkan arasında koşacak olan bir yarışta ben önceliği yine startta kalmasına rağmen ama formu gerçekten benim çok memnun oldum ama bir türlü şu arada birinci de yapamayan ben on bir nolu Savaş Bey'in peşini bırakmayacağım arkadaşlar. Bugün Mehmet Salih Çelik'le bomboş kilosuyla yine start sıkıntısı var ama yapacak bir şey yok. Ben bu safkanı yine yazacağım arkadaşlar. on bir nolu Savaş Bey'i çarpıya atalım. Bu safkanı ne zaman yazmasak o zaman gelir. İnanın peşini bırakmayalım. Daha sonra Altınoğlu mühendis. Artık bizim mühendis e, inanın bayağı bir kötü durumdaydı ama en sonunda bu Doğanlar satın aldı bu safkanı. El değiştirdi, bir Urfa'ya götürdüler. İnanın mühendis artık amelilikten çıktı, mühendisliğe dönüş yaptı. Bir yarış kazandı. Tabela yapmaya başladı. Son yarışında bir güzel ikincilik yapınca hemen e, İbre'yi tekrardan Adana'ya çevirdiler. Çünkü bu safkanın zaten kalitesi meş, e, belli.
Ben o yüzden bugün Mehmet Doğan'la start alacak olan Altınol Mühendisi muhakkak muhakkak kuponlara yazalım diyorum arkadaşlar. Daha sonra bu mesafelerin etkili ismi ama biraz kilo farkından dolayı da olsa üç nolu Pastör, bu Dominus temsilcisi Kadir Tokaçoğlu muhakkak yazacağız. E zaten kalite bir isim, yani bu kilolarda safkanın pek etki yapacağını düşünmüyorum. E, üç nolu safkan. Daha sonra sekiz nolu Demdem. Bu kuvvet temsilcisi de Müslüm Çelik'le start alıyor. Bu safkan da bu aralar iyi durumda, iyi çalışmalarla sahip. Ben muhakkak kuponlarda yazalım diyorum ve son olarak da beş nolu Caravaggio, bir liner temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alacak olan bu safkanda e, hazırlık olarak her geçen gün aşama kaydediyor. Bu safkanı her ne kadar son dört yarıştır tabelada olmasa da bu safkanı bence buralarda yazmakta fayda var. on bir, altı, üç, sekiz, beş öncelikli olarak bu beş safkanı yazalım. Eğer burayı biraz daha genişletme gereği duyanlar için de en azından e, bir nolu Micha Macho Man, bu Sosyal Rock temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la start alacak olan safkan son beş yarıştır tabelası yok ama bu safkanda önemli gelişmeler var. Yani ağır kilosuna rağmen kesinlikle ihmal edilmemesi gereken isimler arasında iki nolu Red Tornado, aynı şekilde bir Champstream temsilcisi ağır kilosuna rağmen Mehmet Akyavuz da yine bu aralar oldukça formda bu safkan. Bence bir çarpı atılabilir sürpriz arayanlar için. Ve son olarak da dokuz nolu Şutka. Bu safkanda Mert Ali Solmaz da en azından bu aralar aşama kaydettiği sürece e, aşama kaydediyor çünkü sürekli ben e, sürpriz arayanlar için bence ideal isim. on bir, altı, üç, sekiz, beş önce bir, iki, dokuz da daha sonra sizlere önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Ama eğer bir at daha yazmak gerekirse artık onu da söyleyeyim. Bu da on nolu Rock Neck olacak arkadaşlar. Bu Ütopya temsilcisi Ali Kaçmaz ile. Çünkü fazla söylüyorum, çok geniş oluyor. Bazı inanan arkadaşları etkileyebiliyor. Ama en azından e, yazabilirseniz o safkanda inanın ilave edebilirsiniz. Geri kalan ayaklar fazla kalabalık değil arkadaşlar. Ben size en azından belirteyim. Bir tek son ayak kalabalık bende. Artık onun dışında kalabalık yarıştım yok. E, günün üçüncü ayına geldiğimizde şartlı beş. üç yaşlı İngilizlerin iki bin yüz metrelik çim koşusuna geldiğimizde burada sekiz safkan var. E, ben burada kalite safkan olan kum pistte de zaten e, son dört yarıştır koşup sürekli tabelada olup e, son iki yarışında da üçüncü ve ikincilik elde eden Altınolu Price, bu Victor Galop temsilcisi nihayetinde çim piste çıkıyor. Zaten bu pisti seven bir isim. Bana göre her şeyiyle kalite. Zaten bu safkanı e, büyük ihtimalle e, Gazi'ye doğru gidecek. Eğer bir arıza göstermediği sürece, Allah göstermesin. E, çünkü kalite bir safkanın uzun mesafede yatkın bu Victor Galop temsilcisi, ben büyük ihtimalle Gazi'de ismini okunacağını göreceğim. Yani Gazi kazanır demiyorum. <laughs> İsmini okunacağını görüyorum. Orijinal olarak da iyi zaten, bir anne kanatlı bir stil gör. E, Altın Primus Price benim bugünkü banko ismim arkadaşlar. Ben bu grubu geçmesini bekliyorum. O yüzden ben bu safkana bayağı güveniyorum. Ahmet Çelik'ten Altın Price'ı ve sizlere tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün beşinci koşusu Günün en önemli koşularından birisi olan Akdeniz Derbisi koşusu. Bir grup bir yarışı, dört ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metrelik kum yarışı. Evet, geldik Akdeniz koşusuna. Burada iki ve dört nolu safkanların ekürü olduğu dokuz safkanlı bir yarış. Tabi burada üçten dokuz ekürü değil ama sahipleri aynı. En azından bunu belirteyim. Gerçi antrenörleri farklı yapmışlar. Neden, ne hikmetse artık. Arkadaşlar geçen sefer iki bin yüz metrelik yarışı Long Runner kazandı. Adana pistine de ne kadar yatkın olduğunu gösterdi zaten bu Gia Ponti temsilcisi kanı kum çim ayırtmıyor. E, mesafede biraz uzun olunca inanın daha farklı ve daha iyi koşuyor. Yine kazanması bana göre en normal sonuç olur arkadaşlar. Eğer günün ikinci bankosu olarak geçmek isterseniz zaten yarın bir lira beş kuruşa koşacak büyük ihtimalle Long Runner. Gökhan Kocakay'la yine benim banko adayım. Ama bu safkanın yanına at yazarsanız, bakın at yazarsanız bir İzmir'in kuru soğanı var burada. Yani <laughs> acı mıdır yakar mıdır bilmem artık. Sağda göreceğiz Altınoğlu kuru soğan. Bu Yonaguska temsilcisi Özcan Yıldırım'la ilk kez böyle rakiplerle mücadele edecek. Gerçi İzmir'de iyi atları geçti ama burada şimdi koşmadığı safkanlar var. En azından e, burada da Kabakum'un ne kadar iyi bir etkili safkanın olmayı gösterecek. E tabi Long Runner gibi safkanı geçmek de kolay değil ama e, Long Runner bazen e, inanın e, hatalar yapabiliyor. Çünkü Long Runner hata yaparsa kaybeder. Ben size açık ve net konuşayım. E, onun dışında normal koşayım derseniz zaten kazanır. Ama bugün ben kuru soğandan bir ekstra yarış bekliyorum Özcan Yıldırım ile. Çünkü Kabakum'u baya baya seven bir isim. O yüzden üç nolu safkanı eğer yıkmak isterseniz altı nolu kuru soğanı yazıp baya bu şekilde geçebilirsiniz arkadaşlar. Günün altıncı koşusu altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geldiğimizde bir Yasin Milli koşusu var. Kısa vade yedi, dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum yarışında. E burada baktığımız zaman altı safkan koşuyor. Arkadaşlar yine benim burada bir banko adayım var. Alternatif de olsa bir nolu Bay Emir. Yani bugün altı, üç, bir, üçüncü ayak altı, dördüncü ayak üç, beşinci ayak bir olarak da geçebilirsiniz. Yani üç tane tekli de geçebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey, bütçeye kalmış bir şey arkadaşlar. Burada da benim Bay Emir büyük ihtimalle bu Kaysberg temsilcisi Ahmet Çelik'le kazanması bence en normal sonuç. Her türlü şartlar bu safkanın kazanması lehine. Ama yarış süratli tabii, bir de e, her geçen gün formunu yükselten safkanlar var. Eğer bu safkanı yıkmak isteyenler, rakip arayanlar da e, iki nolu Bilden Anı, bu ateş topu temsilcisi Kadir Tokaçoğlu'la bir çarpı atabiliriz. Tabii yarış çok süratli gidince sonlardan e, kopup gelecek olan, bir de çok formda olan, zaten altı yarışa baktığınız zaman dört tane ikincilik, iki tane birincilik olan dört nolu Tumbul çiçeğinde yazıp bu şekilde geçebiliriz bu Kaysberg temsilcisi. Yani ya biri tek atacağız arkadaşlar. E, alternatif olarak rakip arayanlara da iki ve dört olarak öneriyorum bu koşu için. Geldik günün en önemli zor koşularından birisine. Evet, benim için vallahi bayağı zor koşu. Çünkü buradan ben bayağı e, vaktimi çok aldı çünkü. Bu handikap on dört, dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışına burada baktığın zaman inanın kalabalık, ekrana bile sığdıramadık. on sekiz safkan var. Bu şekilde yapacağız artık arkadaşlar. <laughs> İnişli çıkışlı yapacağız.
Evet, buraya biraz kalabalık tutacağız arkadaşlar. Artık burada biraz bütçeler konuşacak. E, tabii az atla geçebiliriz ama artık o tamamen biraz da şans isteyecek. Yani bazen e, atları bilsek bile inanın şans istiyor çünkü yer bulamıyorlar, kapanıyorlar, bitti. Olay bitti arkadaşlar. Orada bizim zaten defteri duruyorlar hemen. <laughs> O yüzden bekliyoruz. Kaderimize razı oluyoruz. Kimi tutuyoruz burada? İlk atım benim on dört nolu Feridun abi. Bu Odinan temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le benim ilk şans verdiğim isim. Bu safkandan ben valla güzel sinyaller alıyorum. Yani adımız da sinyalciye döndü. O yüzden bu safkana dikkat. Hazırlıkları fena değil. Bu safkan mesafede gider. Bu beşinciliği bile bana göre iyi. on dört nolu Feridun abi ilk çarpıyı açacağız. Daha sonra ekran dışında olan on sekiz nolu oğlum Yusuf. Yaşarcık temsilcisi Harun Kılıçarslan'a start alıyor. Bu safkanda da önemli gelişmeler var. Önemli hazırlıklar var. Bomboş kilosuyla aman aman dedirtebilir. Aman dikkat edin arkadaşlar. on sekiz nolu oğlum Yusuf'a. Yani bir Feridun abi var, bir de oğlum var. Oğlum Yusuf var. Daha sonra dokuz nolu baba. Tabii oğul var, çocuk var, <laughs> abi var, bir de baba var. Sırayla gidiyoruz valla. Bakalım sırada ne var? E, dokuz nolu Baba Yavuz. Bu Zenginoğlu temsilcisi. Bak zenginin oğluymuş hem de. E, artık bu kardeşimizin ismi neydi? Tamer Bali ile start alacak olan bu safkanın son üçüncü fena değil. Bu safkan bugün bana göre yine iyi koşmasını beklediğim isimler arasında. Daha sonra yedi nolu Serpintay. Bu Gobak Bey temsilcisi de Ali Kaçmaz'ı start alıyor. Yine buralar çok formda. Ben hiç ihmal etmeyin derim. Ve on iki nolu Çakmak. Bu Yakup Bey temsilcisi de Mücahit Bayır'la start alıyor. Ve son dokuzunculuktaki Çim'i ben hiç ölçü almıyorum. Bu safkan yine iyi hazırlıklara, iyi çalışmalara sahip. Yazalım arkadaşlar. Yani on dört, on sekiz, dokuz, yedi, on iki. Bunları öncelikli yazalım ama bunlar yeterli mi? Vallahi bana göre yeterli olabilir veya olmayabilir. Artık tamamen sıra bakıyorum. Yani çelişkili konuşmam, e, kusura bakmayın ama zor. Yani kalabalık yarış olması biraz da rakip e, zayıf bir vasat bir gruba denk gelince böyle konuşuyoruz. Kimler yazılabilir arkadaşlar? dört nolu Bersun Ateşi. Bu ateş topu temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la bence yazılır. Bu safkan da iyi hazırlıklara sahip bir isim. Daha sonra beş nolu Batuş Emrah Sincan'la hiç hata affetmez. Bayağı safkan bu aralar canlandı iyice, iyice e, canlı işlere sahip. Daha sonra sekiz nolu Buhu. Bu da bir Kurtel ekürüsüne ait. E, bu Gobak Bey temsilcisi de bu aralar çok formda. Son ikincide de bunun sinyali. Ve son olarak da aşağılardan bir at tuttuk yine. on beş nolu Akhil. Bir Kopuz temsilcisi Mustafa Kemal Kumbasar'la start alacak olan bu safkana da bir dikkat edip çarpı atılabilir arkadaşlar. on dört, on sekiz, dokuz, yedi, on iki öncelik. Daha sonra dört, beş, sekiz ve on beşte daha sonra sizlere önerdiğim safkanlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.